Selamlar trader ve trader adayları ya da konuyla ilgisi hiç olmayanlar. Hepinize selamlar, ben Ceyhun. Bugün sizlerle birlikte önemli formasyonlardan bir tanesi olan teknik analiz grafik formasyonlarından omuz baş omuz formasyonunu öğreneceğiz. Biraz garip bir isme sahip olabilir. Bunun nedenini uyarılarımızı yapalım ve anlatmaya başlayalım. Arkadaşlar omuz baş omuz formasyonu adının şekli itibariyle insan vücuduna benzetildiği için buradan almıştır. Bu formasyonumuzun kısaltılmış hali O B O, O B O formasyonu olarak da duyabilirsiniz. Peki bu formasyonumuz bir trader gözünden baktığımızda bize neyi anlatır? Aslında mantıken bu formasyonumuzun önemi şudur arkadaşlar. Bir trendin bittiğini ve diğer trendin başladığını bize söyler ve bizleri en yüksek noktalardan trende girebilme ihtimalini oluşturur. Tabii ki trendin yukarıdan yakaladığımızda ne olur arkadaşlar? Sell işlemler açarak yüksek karlar elde edebiliriz demektir. Tabii ki sadece sell işlem değil arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuzda da ters omuz baş omuz formasyonumuzu göreceğiz. Orada da long ya da spot işlemlerde yüksek karlar elde etmeyi bizlere gösterecek. Şimdi heyecanlandıysak bu formasyonumuz nasıl çalışıyormuş bir bakalım. Öncelikle genel bir şekli anlatayım arkadaşlar. Zaten bu tepelerin omuza, bu tepenin ise baş kısmına benzediğini söylemiştik. Arkadaşlar fiyatımız çıkış trendindeyken merdiven şekline benzer bir şekilde yükselerek ilerlediğini biliyoruz. Ve buradaki baş kısmı bu serüvenin son tepesi olduğunu bize anlatıyor. Bu son tepeden sonra gelen omuz tepesi bir önceki baş tepesinden daha düşük bir seviyede olduğu için biz trader olarak anlıyoruz ki buradan sonra artık düşüş trendi başlayabilir. İşlemlerdeki yerlerimizi alabiliriz demektir. Tamam, iyi güzel de Ceyhun, ben bu başlangıcı nereden anlayacağım diyebilirsiniz. İşlemlere nereden girebiliriz? Arkadaşlar omuz baş omuz formasyonunun başlangıcını, yani tabii ki de e, ilk omuzu göreceğiz. Sonra baş kısmını göreceğiz ve diğer omuz oluşmaya başladıktan sonra anlayacağız ki bu omuz baş omuz formasyonu. Tabii ki de ilk etapta anlayamayabiliriz. Çünkü şeklin en az yüzde doksanının oluşması lazım. Ve işleme girebilecek mum çubuğu ise sizce neresi? Tabii ki de burası arkadaşlar. Bakıyoruz ki ikinci omuzun tepesi oluşmaya başladı ve ilk omuz tepesi, e, tepe seviyesinden, yani aynı hizadan bir tepki aldı ve ilk omuzun destek seviyesinde kırdığı an diyebiliriz ki bu omuz baş omuz formasyonu ve buradan sell işlemlerine girebiliriz demektir. Ya da uzun vade spot işlemlerindeysek buradan satıp trendin tekrar buy sinyaline döndüğü zaman tekrar alabiliriz demektir.
Şimdi pekiştirmek adına herhangi bir borsa paritesinde size bu e, formasyonumuzu gösterelim. Teknik analizler her borsa için geçerlidir arkadaşlar. Burada biraz geniş açılı bakalım ve omuz baş omuz formasyonunu bulmaya çalışalım. Pratik yaptıkça arkadaşlar gözlerinizdeki perdeler artık kalkacak ve rahat bir şekilde görebileceksiniz. Ama bol bol pratik şart. Şimdi grafiğimize yaklaşalım. Burada görüldüğü üzere arkadaşlar sanki formasyonumuz oluşmaya başlamış. Bu bölgeyi omuz olarak kabul edersek, bu bölgeyi de baş olarak kabul ettiğimizde ikinci omuz seviyemizde nereden dönerse evet bu iş tamamdır. Tabii ki ilk omuz tepemizin seviyesinden bir dönüş yaparsa bilin ki omuz baş omuz üçgenimiz bize para kazandırmak için hazır bekliyor. Çubuklarımızı biraz ilerletelim ve görelim ki bu seviyeden bir dönüş yapacak gibi. Evet, dönüş gerçekleşti ve ilk omuzun e, de, destek seviyesinde kırdı. Tam buralarda işleme girebiliriz demektir. Ve anın keyfini çıkartabiliriz demektir. Bakalım gerçekten de öyle mi olmuş? Evet, dediğimiz gibi formasyonumuz oluştuktan sonra fiyat nasıl da düştüğünü görebiliyorsunuz. Burada bize bayağı yüksek karlar bıraktı. Ve siz de Ceyhun kardeşinizin eğitiminden sonra böyle bir şey yakaladıysanız kazandığınız parayla ne yapıyorsunuz? Kendinize benden bir kahve ısmarlıyorsunuz arkadaşlar. Umarım sizler için bu eğitimde faydalı olabilmişimdir. Bir eğitimin daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize ve bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Bu serimizin devamına kartlardan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda en çok kazandıran formasyonları ve indikatörleri derleyip toparladığım e-kitabım çıktı arkadaşlar. Bu kitabın sizlere gerçekten çok faydalı ve yol gösterici olabileceğini düşünüyorum. Çok küçük fiyatlarla katıl butonu üzerinden temin edebilirsiniz. Açıklama bölümünde ise diğer teknik analiz videolarımıza ulaşabilir, günlük haber ve analizleri paylaştığımız ücretsiz Telegram kanalımıza üye olabilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar, tabii ki bizimle olmadan da kazanabilirsiniz. Ama bizimleyseniz zaten kazanıyorsunuz demektir. Herkesin bol kazançları olsun. Ceyhun'dan söylemesi, hoşça kalın arkadaşlar.
Ceyhun söyledi, hadi karar verin. Hadi aklını kullan, bize de kulak ver. Ceyhun'dan söylemesi dinlersen, tüyoları ve de bak uyarsan kazanırsın böyle kesin. O güzel zamanını bizle geçir, yok olur hayatının kötü lekesi. Çok zor şansın bize gelmemesi, karar ver Ceyhun'dan söylemesi.